Yaşamdan Sesler programıyla tekrardan karşınızdayız sevgili kadınlar. 25 Kasım Uluslararası Şiddetle Mücadele Günü oldukça yakın artık ve kadınlar sokaklarda mücadele içinde 25 Kasım çalışmalarına yoğun bir tempo ile devam ediyorlar. Her sene olduğu gibi bu sene de Sosyalist Kadın Meclisleri de yine 25 Kasım çalışmalarını hızlandırmış durumda. Karşımda Ezgi Bahçeci var SKM'den. Merhaba Ezgi, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba. Teşekkürler, hoş bulduk.
Evet, öncelikle şunu sormak isterim. Bu seneki talepleriniz neler SKM olarak ve hangi çalışmaları yürüttünüz 25 Kasım çalışmaları kapsamında?
Hı hı. Yani bu seneki taleplerimize girmeden önce biraz 25 Kasım'a giderken kadınlar olarak nasıl bir süreçten geçtik ve ne yaşadık kısaca onlardan bahsedebilirim belki. Çünkü sonuçta taleplerimizin de ana eksenini belirleyen bunlar oluyor.
Benzer doğrultularda ilerleyecektir en nihayetinde, doğru dediğin gibi.
Evet, yani sonuçta 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü ve dolayısıyla aslında her yıl yani erkek devlet şiddetine karşı, kadın cinayetlerine karşı ve devletin kadın düşmanı politikalarına karşı sokaklarda, alanlarda olmaya çalışıyoruz. Bu yılda biliyorsunuz son 3-4 aydır gündemimizde olan İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmak istenmesi, kadına yönelik şiddetin, tacizin, tecavüzün artması ama bununla birlikte aynı zamanda bu erkeklerin dün daha kapalı korunurken devlet tarafından bugün aleni biçimde korunuyor olması, kazanımlarımıza ve haklarımıza dönük daha kapsamlı bir saldırı. Tüm bu süreçlerle birlikte 25 Kasım'a yaklaşmış olduk. Aslında yani bu yılki şiarımız da yani erkek devlet şiddetine karşı isyandayız ve öz savunmadayız. Bu geçen sene de kapsayıcı bir talepti. Bu yılda yani maalesef önümüzdeki yılda belki aynı olacak. Ama gerçekten belki hani o erkek devlet şiddetinin daha görünürlüğü bakımından ayırt ediciliğini vurgulayabiliriz. Yani işte Aleyna Çakır'ın katilinin yani açıkça televizyonlardan, devlet yetkililerinden yardım istemesinden Musa Orhan'ın tutuklanmamasına kadar bugün erkekler devlet tarafından korunmaya devam ediyor. Dolayısıyla 25 Kasım'da aslında en çok teşhir etmek istediğimiz, öne çıkarmak istediğimiz şeylerden bir tanesi bu. Bir diğeri de İstanbul Sözleşmesi'nin Yani bu kazanımımıza dönük yapılan saldırıya karşı daha güçlü, kadınlar olarak daha güçlü bir ses vermek. En nihayetinde tabii ki 4-5 aylık bir mücadele sonucu bu ilk günkü kadar devlet tarafından, AKP tarafından baskın söylenemiyor. Hatta gündemden de düşmek üzere. Ama bu kadınların mücadelesiyle oldu. Dolayısıyla bunu 25 Kasım'da daha güçlü söylemek gerektiğini düşünüyoruz.
25 Kasım özel bir gün çünkü mücadele günü. Yani evet, kadınlar aslında <laughs> 365 gün sokaklarda mücadele ediyorlar. Kadın hareketi özellikle son yıllarda oldukça güçlenmiş durumda. Çünkü kadınların önemli bir kısmı kadınlık bilincine erişti, cins bilincine erişti. Bu tamamıyla kadının ortak dayanışmasıyla ve bu mücadeleyle büyütülmüş bir şey. O yüzden 25 Kasım'ın anlamı da bambaşka. Çünkü bu söylediğin her şeyin yanında bir taraftan da o büyüyen, o çağlayan bir mücadele hali var, değil mi? Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Hı hı.
Kadınların her sene daha da eklemlenerek, daha da büyüyerek, dediğim gibi o çığ gibi, çağlayan gibi ilerleyen mücadelesini nasıl değerlendiriyorsun?
Yani şöyle, aslında sonuçta kadınların öfkesi çok gerçek. Yani evde, iş yerinde, sokakta yaşadığı şiddet, taciz, tecavüz sistematik olarak yaşadığı ve bunun karşısında da yani sürekli sistemin yani aslında bize öğretilen bunların münferit olaylar olduğu gerçeğini kabul etmeyen, yani daha doğrusu böyle bir bunun gerçek olmadığını farkına varan bir kadın kitlesi var. Yani işte o insan kötü olduğu için ya da işte şu şu yaşandığı için senin başına bunlar geliyor meselesine artık kadınlar inanmıyor. Çünkü böyle değil. Yani sistem
Kaderci değiliz değil mi artık?
Tabii yani sonuçta dün gerçekten biraz böyleydi. Kadınlar yani kadınlar olarak da birbirimize karşı böyle, yani o saatte orada olmak ya da işte orada çalışmak, başka bir şey yapmak neyse bunların hepsi münferit olaylar olarak görünüyordu ve böyle inanmak istiyorlardı. Dolayısıyla buradan bir mücadele azmi, mücadele kararlılığı ve ısrarı da çıkmıyordu. Ama bugün sonuçta kadınlar yani bu yaşadıkları durum karşısında şikayetçi olduklarında, işte mahkemeye gittiklerinde, karakola gittiklerinde her seferinde aleyhlerine dönük bir uygulamayla ve muameleyle karşılaştıkları için bunun doğrudan bir devlet politikası olduğunun çok bilincindeler ve çok farkındalar. Yaşadıkları hiçbir şeyin münferit olmadığını biliyorlar. Dolayısıyla bu sistematik bir bir mücadeleyi de doğuruyor, bir öfkeyi sürekli taze tutuyor. Sadece tek tek erkekleri değil, bu politikaları üreten ve süreklileştiren devlete ve AKP'ye karşı da bir öfke duyuyorlar. Ve dolayısıyla bunun değişmesi için de kendilerini mücadelenin bir öznesi olarak görüyorlar. O yüzden bunu 25 Kasım'larda ve 8 Mart'larda, yani o kitlesel eylemlerde çok net görebiliyoruz. Ara dönemlerde yani bu onun dışındaki zamanlarda da yaşanan bir, yani işte diyelim ki çocuk istismar yasası olabilir, İstanbul Sözleşmesi'nin ne bir saldırı ya da bir kadın cinayeti olabilir. Onlarda da yine kadınlar aynı biçimde sokağa çıkıp tepki gösteriyorlar. Dolayısıyla her bir kadın artık ne yaşadığını ve neden yaşadığını farkında olduğunu düşünüyorum ve bu farkındalıkla birlikte o öfke sürekli onu bu mücadelenin bir biçiminde, orasında ya da burasında, sürekli ya da süresiz bir biçimde orada tutmayı sağlıyor.
Buradan şurayı işaret edebilir miyiz? Aslında kadınların mücadelesi toplumsal muhalefeti göz önünde bulundurursak oldukça önemli bir alanı kapsıyor diyebilir miyiz?
Hı hı. Tabii ki yani bugün toplumsal muhalefetin en dinamik, en kapsayıcı, en birleştirici unsurlarından bir tanesi. Yani bunu İstanbul Sözleşmesi'nde çok rahat görebiliriz. Daha önce Kadınlar Birlikte Güçlü'de bir arada olan ve olmayan birçok örgüt ve bağımsız arkadaş yan yana gelmiş oldu ve aslında belki bazı tartışmaları olsa bile arasında bunların yani böyle topyekün bir saldırı karşısında o kadar da önemli olmadan yol yürüme ve birlikte olma iradesi göstermiş oldu. Dolayısıyla o iradeyi göstermek, o birleşik hareketi yaratmak ve eylemini oradan kurmak tabii ki toplumsal muhalefetin çok önemli bir öznesi haline getiriyor. Aynı zamanda örnek de teşkil ettiğini düşünüyorum. Toplumsal muhalefetin diğer dinamiklerine de hem birleştiricilik, kapsayıcılık ve hareket eylem tarzı bakımından da örnek teşkil ettiğini söyleyebiliriz bence.
Evet. İstanbul Sözleşmesi ve bu meşhur istismar yasası kazanımları aslında kadınların gücünün bu son geçtiğimiz yılda ne kadar önemli olduğunu bir kere daha gösterdi. Çünkü uzun zamandan beri siyasal iktidara geri adım attırılamıyordu. Bu konularda çok net bir şekilde geri adım attırıldı. Bunlar kesinlikle kadınların mücadelesinin sonucuydu. Bir de işin yargı boyutu var.
Hı hı.
Bir taraftan kadınlar kendilerini öldürenleri yargılarken, arkadaşlarını hem cinslerini öldürenleri yargılarken bir taraftan da yargılanıyorlar.
Hı hı.
Niye yargılanıyorlar?
Hı hı.
İşte tam da bahsettiğimiz nedenlerden dolayı.
Hak, adalet, eşitlik mücadelesi için sokakta olduklarından dolayı yargılanıyorlar. Örgütlü oldukları için belki yargılanıyorlar. Ve bu tam da işte o neyin dikkatini çekmesi <laughs> gerektiğini de gösteriyor değil mi ortada bir şekilde? Sen ne düşünüyorsun?
Hı hı. Öyle yani çok açık ki AKP örgütlü kadın mücadelesine çok sistematik ve açık biçimde saldırıyor. Bu dinamiğin, bu hareketin çok daha geniş örgütlü hareket eden bir birliktelik haline gelmesini istemiyor. Dolayısıyla bu hareketin bir biçimde öznelerine çeşitli zamanlarda, çeşitli biçimlerde saldırdı. İşte uzun bir süre Rosa Kadın Derneği'ne operasyonlar oldu. Yine SKM'nin işte MYK üyeleri, sözcüleri gözaltına alındı. Yine başkaca kadın örgütlerine ve kadınlar da aynı biçimde hem bunun gözaltı ve tutuklama saldırısıyla karşılaşıyor, hem de sokakta eylemde işte ya da herhangi bir etkinliğin yasaklanması, yapılamaması, orada saldırılması, buna dönük de sistematik bir saldırı var. Bir yandan toplam kadınlara dönük, yani kadın düşmanlığını üreten politikaları yapmaya devam ederken bir yandan da buna karşı mücadele yürüten kadınlara da haliyle sistematik bir saldırı içerisinde. Ama onu da aslında hem kadın hareketinin birleşikliği hem de kadın dayanışması ve gerçekten inat ve ısrarı, yani hani son işte 2-3 yıldır sanırım hani korkmuyoruz, susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz sloganı gerçekten kadın hareketinin ruhunu çok yansıtıyor. Yani itaat etmiyor, her şeye rağmen bir kadın olarak, özne olarak bu hayatta varım ve hayatımı, haklarımı savunuyorum diyor. Bir yandan senin bütün saldırılarına karşı korkmuyorum, susmuyorum ve burada olmaya, bu mücadeleyi yürütmeye devam edeceğim diyor. Dolayısıyla yani dediğim gibi bu örgütlülenmesine, örgütlü mücadelesine, saldırısına karşı da bir yandan da onunla mücadele eden ve geri adım atmayan kadın hareketinden bahsedebiliriz bence.
Peki mücadele yöntemleri üzerine de ne söylemek istersin? Şu boyutuyla soruyorum. Birincisi kadınlar evet fiziki olarak bütün bu pandemi koşullarına rağmen bir şekilde bir arada olmaya çalışsalar da aynı zamanda sosyal medyayı da oldukça aktif kullanıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Twitter özellikle kadınlar için bir kurtuluş alanı oldu neredeyse son zamanlarda. Oradan adalet arıyorlar. Aslında mahkemelerde bulamadıkları adaleti sosyal medyada arıyor kadınlar. Ve bu anlamda da yeni mücadele yöntemleri bulmaları kesinlikle umut verici olduğunu düşünüyorum ben. Bunun üzerine ne eklenmeli, ne olmalı? Tamamen bunları beraber düşündüğünde nasıl bir tablo ortaya çıkıyor sence?
Yani şöyle, yani sonuçta sosyal medyada eğer haber değilseniz ve Twitter'da tabii kendinizi duyuramadıysanız şiddet gören bir kadın olarak gerçekten kurtuluşunuz bazen çok zor oluyor. Hayatınızı kaybedebiliyorsunuz ya da o şeyi yaşamaya devam edebiliyorsunuz. Artık kadınlar çok öfkeli olduğu için ve çok duyarlı olduğu için bu meselede bir kadının tweet'i çok hızlı bir şekilde yayılabiliyor. Kadın dayanışmasıyla büyüyebiliyor ve bir karşılığı olabiliyor. Ya da katledilen bir kadının tutuklanmayan katili işte yargılanması ya da tutuklanması için hep sosyal medyanın gerçekten çok önemli etkisi oldu. Bu bizim bakımımızdan dediğim gibi önemli bir araç haline, yöntem haline gelmiş oldu. Bu anın kendisinde önemli bir yer tutuyor. Yani o anda işte diyelim ki şiddete gören kadın arkadaşa yardım etme konusunda ya da işte tacizcinin, katilin tutuklanması konusunda anda bir etkisi oluyor ve tabii ki toplama da bir etkisi var ama bunun sürekliliği ve kazanımları bakımından yani SKM olarak her zaman şunu söylüyoruz. Daha örgütlü bir kadın mücadelesine ihtiyacımız var. Yani daha sistematik, daha sürekli ve belli anların dışında da yerel örgütlenmeleri olan, lokal örgüt, kendine göre örgütlenme biçimleri bulan, daha işçi kadınları da kapsayabilen, genç kadınları da kapsayabilen ve toplamda ortak bu ülkede yaşadığımız kadın sorunlarına dair bizi yan yana getirebilecek zeminler yaratabilecek. Biraz o zeminleri bulma konusunda sorun yaşadığımızı söyleyebilirim. Yani o esnekliğe ve şeye sahip olsak da yani kadınların doğrudan içine girip sürekli olarak bu mücadelede kendine yer bulabilecekleri alanları ve sahaları henüz yaratamadığımızı düşünüyorum. Yöntemler, biçimler değişebilir, yenileri eklenebilir, bunları bulabiliriz. Ama henüz o kadar sokağa çıkan ve belli bir güç haline gelen kadınların örgütlenme, o ya da bu düzeyde önemli değil. Yani SKM'de gelip örgütlenmesi gibi değil, illa bir kadın örgütünde örgütlenmesi gibi değil. Ama mutlaka bir biçimde örgütlenme sorununu çözemediğimiz için esas sorunun burada olduğunu düşünüyoruz. Bu kitle, kadın kitlelerinin bir biçimde örgütlenme sorunu. Biraz bunları aşarsak, daha bunları aşabilen kadın örgütleri olarak bence böyle bir sorumluluğumuz olduğunu düşünüyorum. SKM de bu sorumluluğu kendine de görüyor ve bu kadın kitlelerinin örgütlenmesine dair çalışma yürütüyor. Buradan kendine rol biçiyor. Yani en azından bizlerin bu konuda Yani kadınların kendilerini böyle daha rahat ifade edebilecekleri ve kendilerine alan bulabilecekleri alanları açmamız gerekiyor. SKM'de bu konuda bence sorumlu bir yanıyla meselenin.
Peki, evet az bir zaman kaldı dedik 25 Kasım'a, çalışmalar sürüyor dedik.
Hı hı.
Peki SKM önümüzdeki birkaç günde yapacağı etkinlik program var mıdır?
Hı hı.
Buradan kadınlara çağrın olur mu?
Evet, az bir zaman kaldı. Hafta sonu yasakları ya da işte bazı kısıtlamalar da biraz planlarımızı zorlayan bir yere girdi. 25 Kasım Kadın Platformu'nun ortak yaptığımız planlamaları var. Yani aslında son günler bakımından standlar açtığımız, bildirilerle çağrılarımızı yaygınlaştırdığımız, kadınlarla birebir görüşmeye çalıştığımız, aynı zamanda işte bir Yaşamak İstiyoruz inisiyatifinin başlattığı bir imza kampanyasına destek olmaya çalışıyoruz. Onun imzalarını yaygınlaştırdığımız, önümüzdeki hafta imzalarını meclise sunacaklar. Dolayısıyla biz de son günlerde İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanmasına dair o imzaları yaygınlaştırmaya çalıştığımız bir çalışma yürütüyoruz. Son günlerimiz aslında biraz böyle hem hazırlık hem de son çağrılarımızı yoğunlaştırmakla geçiyor diyebilirim.
Ve son olarak artık programı kapatacağız. 25 Kasım'da nerede olacaksınız? Biz biliyoruz ama bir kere de senden duyalım istiyoruz.
Biz <laughs> İstanbul'da 25 Kasım'da saat 7.30'da Kadıköy'de Beşiktaş İskelesi'nde olacağız. Pandemi yani bütün bir yıl boyunca birçok açıdan hepimizi zorladı ve tabii ki sağlık sorunları bakımından önemli bir yerde duruyor. Ama yani tüm o işte fiziki mesafe ya da birçok şeye dikkat etmeye çalışarak o alanda olacağız. Kadınları da gönül rahatlığıyla aslında oraya çağırdığımızı söyleyebilirim. Elbette yani onlara dikkat etmek, pandeminin olması ve çeşitli sorunlar önemli ama yani kadınlar olarak bu kadar sistematik bir erkek devlet şiddetiyle karşı karşıyayken böyle bir günde orada olmamak ya da o alanın azlığı, zayıflığı mümkün değil diye düşünüyorum. Tüm kadınların oraya geleceğini düşünüyorum. O yüzden 25 Kasım'da tüm kadınları Kadıköy'de buluşmaya çağırıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Ezgi Bahçeci sorularımı yanıtladığın için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler, sağ olun.
Yaşamdan Sesler'in sonuna geldik sevgili kadınlar. 25 Kasım programlarımız devam ediyor. Tekrardan karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.